Selam millet, kanalımıza hoş geldiniz.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Ben Nisa.
Ben Ela.
Ben Ömer.
Ay.
Arkadaşlar bugün sizlerle kim daha challenge oynuyoruz.
Evet.
Şöyle kağıdımız tam gözükmüyor olabilir.
Biz göremiyoruz. Göremiyoruz.
Çünkü güneş var.
Çünkü e, arkadaşlar bunu ben hazırladım. Bunların ikisi de görmedi.
Evet.
Hemen başlayalım o zaman. Kim daha challenge'ımıza başlıyoruz.
Bir dakika dur.
Kim daha süslü?
Ah, hazırlı değil.
Tamam. Ee,
Aa.
kim daha oyuncu?
Ama
Arkada.
Oyuncu derken arkadaşlar böyle oyun oynamayı daha çok seven. Gözünü açacak mısın?
bir dakika dur.
Tükürmesene.
Tükürmüyorum be.
Yüzünde su vardı, onu üfleyince tükürük gibi gözüktü. Hadi.
Aa. Çok hızlı başladık arkadaşlar.
Kim daha cimri?
Bir dakika şöyle bir şey.
Kalsın, çıkarmayayım, çıkardım.
Boğuluyordum.
Tamam. Şimdi arkadaşlar,
Baloncuk çıkarınca ben boğuluyorum hemen.
kim daha gezmeyi sever?
Sular akıyor sular.
Biraz kalsın.
Boğuluyor boğuluyor.
Ervin seni öldüreceğim. Sen buraya gireceksin. Ay ya akıyor. Sen buraya geleceksin kızım.
Arkadaşlar tamam gelin hadi altın geldim ama benim kafamı öyle uzun süre koymayın ya.
Bana ne?
Benim şeyim var.
<laughs> Bana ne?
Kim daha sporcu? <laughs> Üç kere.
Her yerim ıslandı.
Hemen hiç kurutmadan hızlı hızlı geçelim.
Hayır. İçime girdi. Dondum. Dondum. Bu var ya. Aa, içime giriyor.
Bu var ya bu, evet bu var ya bu.
Bu buna hiç... Aa, ıslandım arkadaşlar. Şu anda halimizi görsünüz.
Kim daha hmm, uykucu?
Nefesimi tutuyordum.
Bir dakika.
Kim daha şımarık?
Ben değilim tabii ki. Oh.
Sen öyle san. Yok, dur düşüneyim. Kim daha şımarık?
Girdim ya. Suyun içinde girdim.
Niye giriyorum ben?
Girdim, giresim geldi.
Aa, bir dakika dur lan.
Kim daha
Hı hı.
uyanık? İkisi de uyanık bana göre arkadaşlar. Ee, bilmiyorum ben, ben şaka yapmaya çalışırken ikisi de anlıyor.
Abi bir şey diyeceğim.
Şimdi hemen bir sonraki. Kim daha çok okulu sever? Okul hiç benlik değil.
Abi Miraç ne yapıyorsun ya? Her yerim ıslandı. Bunu yapıyorsan görürsün.
Kim daha teknoloji arkadaşı? Çok telefona bakıyor, televizyona bakıyor, bilgisayara bakıyor. Ee, çok şey, tamam sakin ol çıkardım.
Bir dakika dur. Her yerim ıslandı. Saçlarımdan şey damlıyor.
Arkadaşlar niye dedim şimdi ki bu daha şey teknoloji arkadaşı? Şey oluyor. Geliyorum yanına bakıyorum ve telefon elinde. Hemen telefon.
Bu da bu da diyeyim.
Geliyorum e, yanına bakıyorum. Elinde suyla birlikte televizyonun karşısında televizyon izleyerek su içiyor.
Aa bak.
Bilmiyorum. Çok teknoloji arkadaşı.
Şöyle biraz yapayım.
Miraç ise Ömer işte şey hiç bakmıyorum ha.
Tam boş yapma, hadi devam edelim.
Günde bir kere televizyona bakıyor. Tamam boş yapmıyorum, hemen geçiyorum.
<laughs> Devam.
Ee, dur düşüneyim. Son olarak yok, son iki tane kalmış.
Son? Ne?
Kim daha Hayır iki tane kalmamış.
Evet.
Ha, yok iki tane kalmış. Kim daha yaramaz?
Hmm. Arkadaşlar üstümüz ıslanmaması için. Abi keşke ben onu alsaydım ya. <laughs> Ben de böyle kalacağım.
En sonda ben çıkarsam, en dur dur.
Kim daha çok
En sonda ben çıkarsam kafamı üç, beş
Kim daha çok denize girmiştir?
kafam suyu. Denize. Aa. Denize girmedim, girmedim.
Aferin.
Bir kere bile girmedi ama bu on yirmi de olmuştur ha. elli de vardır değil mi?
Seni de seni de.
Senin elli de vardır.
Dondum lan.
Sular içindeyim.
İçime gibi su buz gibi arkadaşlar.
Kim daha çok yemek yer?
Evet, ben daha özgürüm. Saçını şöyle yap. Bak nasıl suç. Ay.
Kim daha bakımlı?
Süslü yani.
Hayır, bakımlı ile süslü aynı şey değil.
Bir dakika.
Ee, kim daha çok havuzu sever?
Az.
Sen de seviyorsun ya.
Ah!
İkisi de çok seviyor. Dur saçını çek.
Hmm.
Suları görüyor musun?
Dondum lan, dondum, dondum.
Suları görüyor musunuz?
Arkadaşlar en sonunda size üstümün halini göstereceğim.
Bakabilirim.
Suları göremiyorum.
Oha!
Benimkime baksana.
Seninki daha az. Hemen bir sonraki.
Ha. En sonunda ben çıkarsam kafamı içine sokuyorum.
Kim daha çok hmm, dur düşünmem lazım.
Hı hı.
Hangisini söylesem? Ağlar.
Ay! Su ettim. Su ettim. Bu daha çok ağlıyor. Sabah ağlıyordu. Lan üstüme damlıyor.
Hemen bir sonrakine geçiyoruz. Kim daha fazla dışarı çıkar?
Bir dakika dur. Evet. Arkadaşlar ben... Niye öyle yapma?
Boğuluyor, boğuluyor.
Boğuluyorsan çıksana kardeş. Ya bir daha.
Son iki tane kaldı.
Altıma su girdi, su su.
Yok, üç. Evet, üç.
Sen de gir, sen de gir, gir.
<laughs>
Tamam tamam tamam. Kim daha çok saçını uzatmayı sever? Sen daha seversin. Sen daha yoksa sevmezsin. Sen geç çıkar. <laughs> Bu çok sever. Sen daha az seviyorsun saçını uzatmayı. Kim daha çok makyaj yapar? <laughs> Başka kim yapacak? Kim daha yok.
Daha zeki.
İşte zeki uyanık demek.
Hayır be.
Kim daha çok avukat olmak ister?
Uyanık başka bir şey oluyor.
Arkadaşlar Nisa'ya geçen sorum en çok en istediğim meslek hangisi diye bana dedi ki avukat.
<laughs> Avokado.
Kim daha çok asker olmayı ister? Daha çok.
Bunu ben sokayım.
Kim daha çok ders çalışır? <laughs> Ben de sok. Açabiliriz. Aç aç.
Nefessiz kalıyordum ya.
Kim daha zeki?
Kim daha çalışkan? <gasps>
Kim daha tembel? Sonuncusunu söylüyorum. Kim daha çok ev işi yapar? Arkadaşlar Nisa daha çok ev işi yapıyordu ve bugünkü
Neyse arkadaşlar.
ve bugünkü
Arkadaşlar şimdi bir dakika durun. Üstümün halini göstereceğim. Bir dakika bekleyin. Arkadaşlar şimdi üstümün halini gösteriyorum. Bakar mısınız? Her yerim ıslandı.
Arkadaşlar benim, benim sadece şuralarım ıslandı.
olsun. Arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna geldik.
Bugünkü videomuzun da sonuna gelelim. Like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Unutmayın. Bay
Hoşçakalın.
Sevgili
bay.